CHP Edirne Milletvekili Ediz Ün, Edirne'de yaşanan kuraklığa karşı hangi önlemlerin alındığını Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya sordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdiği soru önergesinde bakana çiftçimizin zararının karşılanması için bakanlığınızın bir çalışması var mıdır diye soran Ün, bitirilmeyen sulama projelerini de gündeme getirdi. Edirne'nin son 59 yılın en kurak dönemini geçirdiğini hatırlatan Milletvekili Ün, önümüzdeki yılın daha kötü olmayacağının garantisi yok ama ortada ne çiftçiye destek var ne de sulamaya ayrılan doğru dürüst bir para. AK Parti Genel Başkanı çiftçiye müjde diye neden ayçiçeği alım fiyatlarını açıklamadı? Büyük verim kaybının yaşandığı, kuraklığın vurduğu bir yılda çiftçi kaderine terk edildi dedi. Milletvekili Ün, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya şu soruları sordu. Kuraklık nedeniyle Edirne ilimizde hangi üründe hangi oranda verim kaybı yaşanmıştır? Kuraklık nedeniyle yaşanan verim kaybından Ekim 2023 fiyatıyla çiftçimizin zararı ne kadardır? Bu zararın ürün bazında dağılımı nasıldır? Çiftçimizin zararının karşılanması için bakanlığınızın bir çalışması var mıdır? Kuraklık nedeniyle borçlarını ödeyemeyen çiftçilerimize destek sağlanacak mıdır? İklim değişikliğine uyum sağlamak ve kuraklıkla mücadele etmek için planlarınız nelerdir? Edirne ilimizde şu an devam eden veya yapımı planlanan sulama yatırımları nelerdir? Yapımı devam eden sulama yatırımlarının öngörülen bitiş tarihleri nedir? Planlanan sulama yatırımlarının öngörülen başlangıç ve bitiş tarihleri nedir?